Benim duyduğum sesi siz de duydunuz mu? Evet.
Kan lekesi bu.
Ne kanı ya?
Allah kaybolduk iyi mi?
Hocam Erman yok.
İyice baktınız mı?
Baktık basbayağı yok.
Neden sen herkesten daha fazla endişeleniyorsun? Erman abi kayboldu diye.
Bak sana her şeyi itiraf edeceğim.
Afla okula geri dönen bir öğrencinin kaydını sildirmek için ne yapabiliriz?
Üniversite sınav sonuç kağıdı var. Onu bulamadığım için kaydımı silecekler.
Ya. Eğer kendinden yaşça büyük erkeklerden hoşlanıyorsan bunu bana açık açık söyle.
Sen şimdi yeni derse hazır mısın?
Paralı mı?
Ya öf, bu zamana kadar ücretsiz derslerden verim alabildin mi?
Ben bu zamana kadar ücretsiz ders almadım ki.
Yağmur senin yerine erkek arkadaşıyla buluşacağına göre akşam çıkışta birlikte bir şeyler yapabiliriz.
Erkek arkadaşıyla.
Küçücük bir adım atsan hala yüreği elinde o masum, o delikanlının seni beklediğini görürsün.
Eyvah eyvah.
Yağmur yengenin başka eniştesi varmış.
Babam Sınıfta Kaldı. Yeni bölümüyle Pazar akşamı Fox'ta.